Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir çorba tarifiyle geldim. Ramazan aylarına yakışır, sıcacık yapıp taze taze tüketebileceğiniz muhteşem bir çorba tarifi oldu. Şu şekilde kıvamını gösteriyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle bakliyatlarımı ıslatıp yıkayarak çorbama başlıyorum. Ben bu tarifim için bir su bardağı kırmızı mercimek, bir yemek kaşığı bulgur ve bir yemek kaşığı pirinç kullandım. Her zaman söylediğim gibi daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, malzemelerimi bu şekilde ıslattım. Güzelce bir iki tur yıkıyorum. Yıkamış olduğum bakliyatlarımı süzgece alıyorum. Çorbamı yapmak için tenceremi ocağa aldım. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Yağımın üzerine iki diş sarımsak ve bir orta boy soğanı ince ince doğradım. Onu da tencereme ilave ediyorum. Soğanımı yakmadan, pembeleştirmeden güzelce kavuruyorum. Soğanın ve sarımsağın lezzetinin yağ geçmesini sağlıyorum. Evet, bu şekilde soğanımı bir iki dakika kavurdum. Kavurmuş olduğum soğanımın üzerine bir yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Ben domates salçası kullandım. Siz dilerseniz yarım kaşık olacak şekilde biber salçası ve domates salçasını karışık da kullanabilirsiniz. Tekrardan soğanım ve salçamı güzelce kavuruyorum. Soğanımın ve salçamın yanmaması için sürekli karıştırıyorum. Kavrulmuş olan soğan ve salçamın üzerine yıkamış olduğum bakliyatlarımı ekliyorum. Eklemiş olduğum bakliyatlarımı da yine şöyle yağ ve salçayla güzelce karıştırıyorum. Aşağı yukarı bir dakika kadar da bu şekilde kavuruyorum. Kavurmuş olduğum malzemelerin üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Ve yine yarım kaşık olacak şekilde pul biberimi de ekledikten sonra çeyrek tatlı kaşığı kimyonumu da ilave edip malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ben çorbama bu şekilde baharatlar ekledim. Siz damak zevkinize göre baharat miktarını azaltıp artırabilirsiniz.
Evet, karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine bir litre sıcak suyumu ilave ediyorum. Ben hazır satılan bulyonları sevmediğim için üzerine bu şekilde bir parça çorbalık kemik atıyorum. Ve tekrardan güzelce karıştırıp ağzı kapalı bir şekilde çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Evet, çorbamı kısık ateşte on beş yirmi dakika kaynattım. Bu şekilde oldu kıvamı. İnmeye yakın bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu doğramıştım. Onu çorbama ilave ediyorum. Ve tekrardan şöyle bir taşım kaynatıp çorbamın altını kapatıyorum. Evet, çorbam dinlenirken ben de üzerinin sosunu hazırlıyorum. Aşağı yukarı iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı tavama aldım. Üzerine yarım yemek kaşığı tereyağımı da alıyorum. Ben tereyağımı daha öncesinden eritmiş, suyundan köpüğünden arındırmış ve tekrardan dondurmuştum. O yüzden çok fazla eritmeyeceğim. Tereyağım erimeden üzerine bir tatlı kaşığı kadar tatlı kırmızı toz biberimi ekliyorum. Ve tereyağım eriyene kadar şöyle güzelce karıştırıyorum. Ben çorbamın sosu için sadece kırmızı toz biber kullandım. Siz dilerseniz bu esnada nane de kullanabilirsiniz. Evet, çorbamı aldım ocaktan. Güzelce dinlendi. Sosum da hazır ve şu şekilde size son halini göstermek istiyorum. Gerçekten buram buram kokusuyla, lezzetiyle, kıvamıyla harika bir tarif oldu. Evet, şu şekilde çorbamı kaseme aldım ve eritmiş olduğum sosumu da üzerine gezdiriyorum. Ve çorbamız servise hazır. Özellikle kış aylarında ve Ramazan aylarında yapmış olduğum bu güzel çorba tarifiyle geldim. Siz çorbamın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.